Bayezid-i Bistami. İran'da Hazar Denizi kıyısında Bistam diye anılan bir şehir vardır. Bu şehirde yaşayan İsa isminde bir Adem'in eşi yüklüdür. Allah'ın izniyle bir çocuk beklemektedirler. Ne ki bir gariptir çocuk. Anne ne zaman ağzına şüpheli bir yiyecek atmaya yeltense hemen tekme vurmaktadır. Kadın olur da o lokmayı yerse istifra etme ihtiyacı duymaktadır. Bir zaman sonra dünyaya gelir çocuk. Nur topu gibi bir oğlandır. Adını Tayfur koyarlar. İsa oğlu Tayfur. Hanefi mezhebine mensup bir ailenin çocuğuydu. İmam Cafer-i Sadık radıyallahu anh hazretlerinden 40 sene sonra dünyaya gelmişti. İmam Ali Rıza Hazretlerinin sohbetine yaslandı Tayfur. Gönlünü onun anlattığı baldan tatlı ilimlerle aydınlattı. Yine İmam Ali Rıza Hazretlerinin bereketiyle manevi alemde İmam Cafer-i Sadık Hazretlerinin ruhaniyetine bağlandı. Şeyhine manevi alemde bağlananlara Üveysi denir. Künyesi Ebu Yezid olan Tayfur da Üveysi'ydi. Ebu Yezid-i Bistami'nin gönlünde aydınlanan kandili, kendisinin doğumunda 40 sene önce vefat eden İmam Cafer-i Sadık Hazretleri yakmıştı. Bayezid-i Bistami, cismen yeryüzünde olmayan bir pirden nasipleniyordu. Peki bu nasıl olurdu? Ol deyince oldurana ne kolay değildi ki. Ölüm, arifler için sadece mekan değiştirmek değil miydi? İmam Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın velayeti devam etmekteydi. Gören gözler için o hala var idi. Duyan kalp idi. Yaşayan gönül idi. Ebu Yezid-i Bistami onun sesini duydu. Çağrısına kulak verdi. Büktü boynunu, kırdı nefsini ve bağlandı onun ruhaniyetine. Nur ölmezdi. Nur daima akan bir ırmaktı. Aktı Bayezid'in kalbine oluk oluk. Annesi Tayfur'u erken yaşta mektebe göndermişti. Hocasının önüne diz çökmüş olan Tayfur, bir ayeti celile ile karşılaştı. Lokman Suresi 14. ayet. Şöyle diyordu Hazreti Allah Celle Celaluhu.
İnsana şöyle emrettik: Bana ve anne babana şükret. Dönüş banadır. Bu ayeti kerime kalbini titretti Ebu Yezid'in. Koşarak eve geldi. Annesine, Allah bana, sana ve babama da şükretmemi emrediyor. Ama ben hepinize şükretmekten acizim. Ya bana müsaade et, yalnızca Allah'a şükredeyim ya da dua et, hepinize şükredecek gücü bana versin. Annesi çok duygulandı. Oğlu ne kadar inceydi. Neler düşünüyordu. Ey oğlum dedi, seni serbest bırakıyorum. Var Allah'a hakkıyla şükretmeye bak. Bayezid-i Bistami buydu. Baştan aşağı zarafet, baştan aşağı rikkat. Bu sözün ardından Hazreti Allah'a kullukta çok dikkatli davrandı Ebu Yezid. Gökte bulutlar, yerde hayvanlar gıpta ederdi onun ibadetine. Görenler mest olurdu. O bir kulluk abidesiydi adeta. Lakin annesine taati hiç bırakmadı. Soğuk bir kış gecesi annesi su istedi ondan. Bayezid uyandı. Baktı ki evde su yok. O dondurucu ayazda koştu, çeşmeden su doldurdu. Eve döndü ki ne görsün? Annesi uyuyakalmış. Başında bekledi. Uzun zaman sonra uyandı annesi. Baktı ki oğlu başında, elinde testiyle bekliyor. Canı gönülden dua etti. Allah'ım, ben oğlumdan razıyım, sen de razı ol. Annenin duası, bilene bir ab-ı hayattır anne duası. Bayezid-i Bistami'yi o makama erdiren belki de bu duaydı. O, ilim deryasına dalan bir ehli umman idi. Yüzlerce mecliste, onlarca hocanın dersinde bulunurdu. Daima hürmetle dinlediği hocalarından çokça istifade ederdi. Bir gün hocası Bayezid-i Bistami Hazretlerine bir vazife verdi. Evladım git, bana raftaki kitabımı getir. Efendim, hangi raftaki kitabı diyorsunuz? Ey Bayezid, bunca zamandır sohbetime geliyorsun. Başımın üstünde duran rafı bilmiyor musun? Efendim, sohbetinizden istifade etmek için geliyorum. Ve sohbetinize öyle dalıyorum ki, raf veya başka bir şey görmüyorum. Bayezid-i Bistami Hazretlerinin bu cevabı hocasını mest etti. Bu nasıl bir dikkat, nasıl bir ittiba idi? Kalktı, talebesine sarıldı. Bayezid-i Bistami Hazretleri bir iman ve itaat şulesiydi adeta. O şeytanı yola getiren bir ihlas mücahidiydi.
Bir gün sabah namazına kalkamadı. Bu onu o kadar üzdü, o kadar üzdü ki günlerce yemeden içmeden ibadetle meşgul oldu. Rabbine o kadar mahcup idi ki gönlünde akan muhabbet nehirleri gözünden yaş oldu, döküldü. Seccadeleri ıslattı günlerce ve bir seher vakti ötelerden bir ses duydu. Ey Bayezid, seni affettik. Bunca mahcubiyetin karşısında da 70.000 namaz sevabı ihsan ettik. Şeytan bunu duyunca pişman oldu. Ertesi sabah gelip BEYAZID-I BİSTAMİ Hazretlerini namaza kaldırdı. Sen kalkmayınca işler daha kötü oluyor, derecen artıyor, dedi. O, şeytanı Allah'ın hizmetine sokan bir iman neferiydi. 874 yılında Bistam'da Hakk'a erdi.